Merhaba arkadaşlar, Android derslerimize devam ediyoruz. Bu dersimizde değişkenlerden bahsedeceğiz. Öncelikli olarak değişken nedir? Bunun tanımını yapalım. Değişken, değişebilecek olan verilerin saklandığı alanlardır diyebiliriz arkadaşlar kısaca. Öncelikli olarak bir değişkeni tanımlamak için o değişkenin tipini belirlememiz gerekiyor. String ifadesi bu değişkenimizin tipini belirtir. Değişken adı kısmı ise bizim belirleyeceğimiz değişkenin adını belirtir. Eşittirden sonra yazacağımız değer ise arkadaşlar bu değişkenimize atayacağımız değeri ifade eder. Bizim değişken tipimiz string olduğu için bu değişkene atayacağımız değer de mutlaka çift tırnak içerisinde yazılması gerekiyor. Aksi halde hata alırız arkadaşlar. Bir diğer değişken tipimiz de integer'dır arkadaşlar. Int sayısal değerleri saklamamız için kullanılan değişken tipidir. Başka bir değişken tipimiz de double'dır. Double'da da kesirli sayıları tanımlamak için, saklamak için kullanırız arkadaşlar. Bir başka değişken tipimiz de boolean'dır. Boolean'da sadece iki farklı değer alan değişken tipimizdir. True ya da false değerini saklar arkadaşlar. Sadece bu iki değeri alır. Başka herhangi bir sayısal veya string değer, yani metinsel bir değer almaz. Java'da birden fazla değişken tipi vardır arkadaşlar. Biz sadece en çok kullanılan, en çok kullanacağımız değişkenleri burada, değişken tiplerini burada sizlere aktarmaya çalıştık. Bunun dışında float, long, char ve byte gibi birçok değişken tipi Java'da mevcuttur. Bunları yine araştırmanız için sizlere videonun açıklama kısmında bir bağlantı bırakacağız. Oradan bağlantıya tıklayarak diğer veri tiplerinin ne işe yaradığını da öğrenebilirsiniz. Bu videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.